Merhaba arkadaşlar. Dijital sinyal işlemenin üçüncü bölümünde Z dönüşümünden bahsedeceğiz. Dijital sinyal işlemenin genel çerçevesinde böyle bir e, kapsam çizmiştik. E, bir zaman alanı analizimiz vardı, bir frekans alanı analizimiz vardı. E, dijital sinyal işleme kapsamında ayrık zamanlı Fourier dönüşümünü gördük. Diferansiyel fark denklemlerini, konvolüsyonu gördük. Üçüncü bölümümüzde Z dönüşümü ile ilgili olacak. Z dönüşümü e, aslında zaman alanı ve frekans alanına alternatif olarak üretilen başka bir alan. Bunu daha önceki e, Fourier dönüşümü örneğimizde e, aynı Fourier dönüşümünü polinomlar cinsinden de ifade ederek göstermiştik. Zaman alanı e, zaman serisi halinde e, serileri ifade ederken, sinyalleri ifade ederken frekans alanında E, E üzeri J omega tarzında ifade ediyorduk ve frekans domenine çeviriyorduk sinyalimizi. Z dönüşümünde de aynı sinyali e, polinom şeklinde e, ifade edilebilir e, hale getireceğiz. Z dönüşümüne neden ihtiyacımız var bizim? E, sistemlerin kararlılık analizleri gibi bazı uygulamalarda konvolüsyon çıktısı sınırsız olabiliyor. Ama konvolüsyon yalnızca sınırlı çıkışa sahip sinyaller için tanımlanmış durumda. E, sınırsız sinyaller uygun bir e, eksponansiyel terim ile çarpılarak sınırlı hale getirilebiliyor. Mesela iki tane sinyalimiz olsun. E, bu sinyallerin konvolüsyonunu hesaplayacağız. Üstel azalan sinyallerin çarpımı ve birim adım fonksiyonu toplamda geometrik bir seri oluşturuyor. Geometrik serinin e, toplam formülünü kullanıyoruz. Bu e, daha önceki bilgilerinizi hatırlayabileceğiniz R üzeri K'nın K'dan N'e kadar olan toplamı bir eksi R üzeri N artı bir bölü bir eksi R olarak, yani geometrik seri toplamı e, olarak ifade edilir. Şimdi bu özelliği kullanarak hesapladığımız konvolüsyonun sınırlı olduğunu görüyoruz. Katsayılar birden küçük. E, bu durumda en sonsuza giderken konvolüsyon çıktısının sıfıra yakınsayacağını e, tahmin edebiliriz. Eğer sinyallerimiz e, işte bir nokta dört n u üzeri u n e, ve h n sıfır nokta sekiz üzeri n u n olsaydı konvolüsyon çıktımız e, aşağıda gösterildiği gibi olacaktı. E, bu bir nokta dört ifadesi olduğu için çıktının sınırsız olduğu anlamına geliyor. Bu durumda e, iki sinyali sıfır nokta dört üzeri n eksponansiyeli ile çarparsak sinyallerimiz sıfır nokta elli altı e, üzeri n e, ve sıfır nokta otuz iki üzeri n U N haline gelecek ve konvolüsyon çıktısı da bu haliyle sınırlı olacak. Konvolüsyon işleminin frekans alanını daha hızlı uygulanabildiğinden daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Yaptığımız çarpma işlemini geri almak için konvolüsyon çıkışını sıfır nokta dört üzeri eksi n U N ile çarpalım. Elde ettiğimiz sonuç da yine sınırsız olacak. Sinyallere uygun bir eksponansiyelle çarpmak bir ön işleme işlemi olarak tanımlanıyor. Böylece konvolü edebileceğimiz sinyaller alanını genişletebiliyoruz. Bu prosedür Fourier analizinin bir uzantısı ve Z dönüşümü olarak tanımlanıyor arkadaşlar.
Ayrık zamanlı Fourier dönüşümü bir sayı serisini e, kompleks imajiner değişken e üzeri j omega ile değiştirirken z dönüşümü ise z ile değiştiriyor. Böylece bir sinyalin ayrık zamanlı Fourier dönüşümü o sinyalin z dönüşümü oluyor. O halde z eşittir e üzeri j omega tanımı geçerli. Z değişkeni z düzleminde birim çember ile sınırlıdır. Birim çember e, düzlemde merkezinin orijinde sıfıra sıfır ve yarıçapının bir olduğu bir çember. E, matematiksel olarak bu çember üzerindeki tüm noktalar x kare artı y kare eşittir bir denklemine uyuyor. Birim çember genellikle karmaşık düzlemde kullanılır ve buradaki her bir nokta bir karmaşık sayı olarak ifade edilir. E, Z eşittir e, e üzeri j e, omega'da. Burada omega e, çember üzerindeki açı ve e, z'nin mutlak değerinin bir özel olma özelliği daima sağlanıyor. Bu durum birim çemberin üzerindeki her noktanın karmaşık sayı düzlemindeki büyüklüğünün bir olduğu anlamına geliyor. Peki bu birim çemberin z düzlemindeki rolü ne? Z düzleminde birim çember sistemin kararlılık analizi için kritik bir rol oynuyor. Ee, birim çemberin içindeki kutuplar kararlı bir sistem ifade ederken çemberin dışındaki kutuplar sistemin kararsız olduğunu gösterir arkadaşlar. Ayrıca birim çember üzerindeki noktalar sistemin sınırda kararlı olduğunu ifade ediyor. Bu nedenle birim çember Z dönüşümünde sistemlerin davranışını analiz ederken bir referans çerçevesi olarak kullanılır. Bir önceki slayttaki eksponansiyel çarpım ile sinyali sınırlı hale getirme teoreminden devam edelim. Eğer e, xn un sinyali sınırsız ve Fourier'e dönüştürülebilir değilse eksponansiyel olarak çarpılmış versiyonu xn r üzeri eksi n belirlenmiş bir r aralığı için Fourier'e dönüştürülebilir olabilir. O halde bu sinyalin ayrık zamanlı Fourier dönüşümü de şu şekilde ifade edilebilir. Eksponansiyel terimleri burada birleştirirsek bu eşitliği daha kompakt bir halde elde edebiliriz. Bu tanım Fourier analizinin genelleştirilmiş bir versiyonu. Burada z eşittir r üzeri e r çarpı e üzeri j omega dönüşümü yaparsak tek taraflı z dönüşümünün tanımını bulabiliyoruz. Bu sonsuz toplam işaretinin birkaç terimini yazarsak x sıfır, x bir, x iki ifadesini görüyoruz. Burada z değişkeninin kompleks bir değişken olduğunu unutmayalım. O halde z üzeri n, r üzeri n parantez içerisinde cos omega n artı j sin omega n yazılabilir. Burada R sönümleme katsayısı, omega ise sinüsoidal frekans olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Birer örneğe bakalım. İlk örnek olarak birim darbe fonksiyonu Z dönüşümünü bulalım. Bildiğiniz üzere birim darbe fonksiyonu yalnızca n eşittir sıfır anında bir değerine sahip olan bir sinyaldi. Z dönüşümünün tamın, tanımını yazarsak yalnızca n eşittir sıfır anında x sıfır z üzeri sıfır değerine sahip olduğunu, bunun da x sıfır yani bire eşit olduğunu görürüz. Yani z için xz eşittir birdir. Birim basamak sinyalinin n anında değil de k adımı kadar geciktirilmiş bir anda uygulandığını varsayalım. Yani e, sigma n eksi k olsun. Z dönüşümünün tanımı gereğince bu sinyalin dönüşümü de z üzeri eksi k olacaktır.
Örnek üç nokta ikide gösterildiği gibi tanımlanan sonlu bir serinin z dönüşümünü tanıma uygun olarak e, yazarsak şunu ifade, şunu e, elde ediliriz, ederiz. Birinci terimden başlayarak x sıfır z üzeri eksi sıfır yani bir. E, ikinci terimi sıfır, üçüncü terimi eksi üç yani e, x iki z üzeri eksi iki, x iki eksi üçe denk geliyor, eksi üç çarpı z üzeri eksi iki şeklinde bunu polinom şeklinde ifade edebiliyoruz. Bir başka örneğe daha bakalım. E, geometrik serinin bir artı r artı r kare artı e, nokta nokta koşulu e, sağlandığında e, bir bölü bir eksi r formülüne yakınsadığını biliyoruz. Eğer z'nin mutlak değeri a'nın mutlak değerinden büyük olursa e, bu durumda serinin ortak oranı e, r eşittir a bölü z ve e, r'nin mutlak oranı küçüktür bir koşulunu sağlanır. Bu karmaşık düzlemde e, a üzeri eksi bir z üzeri eksi n e, şurada olduğu gibi e, gibi bir ifadeden en sonsuza giderken sıfıra yaklaşacağını ifade eder. Z bölü z eksi a formundaki bu dönüşüme rasyonel fonksiyon adı veriyoruz. Rasyonel bir fonksiyon z ile ifade edilen bir kesir şeklinde e, ve bu kesir z'nin pay ve paydasında yer alan polinomlarla tanımlanıyor. Z dönüşümü ile ilgilenilen sinyallerin çoğu bu tür bir rasyonel fonksiyon olarak ifade edilebiliyor. Rasyonel fonksiyonların önemli bir karakterizasyon yöntemi z düzleminde sıfır ve kutup yani zero ve pole noktalarını gösteren kutup sıfır grafiği. E, onu da bu ortadaki grafikte görüyorsunuz. Bu grafikte paydanın kökleri rasyonel fonksiyonun değerinin sonsuza yaklaştığı kutupları tanımlar. Burada e, şu şekilde kutupları x ile ifade ediyoruz. Payın kökleri ise fonksiyonun sıfıra yaklaştığı aralığı yani sıfırları temsil eder. Mesela e, bu gördüğünüz örnek e, z bölü z eksi sıfır nokta yedi dönüşümünün kutup sıfır grafiği. E, kutup grafikte çarpı ile sıfırlar ise yuvarlak ile ifade ediliyor. Bu kutup sıfır grafik, grafiği X Z fonksiyonunun tüm temel özelliklerini içeriyor. E, Z eşittir sıfır nokta yedide olan kutup genlik grafiğinde bir tepe oluşturuyor. E, Z eşittir sıfırdaki ise bir çukur meydana getiriyor. Çemberin sıfır nokta yedi yarıçapından dışındaki bölgelerde X Z var ama bu X N'nin geçerli bir frekans bölgesi temsili olarak kabul ediliyor. Bu kararlılık analizi için oldukça önemli olan bir konu kutup sıfır grafiği, grafikleri. Şimdi öğrendiğimiz dönüşümleri kullanmamızın amacı şu. Bir sinyali işleyebilmek için bir dönüşüm uyguluyoruz. Gerekli sinyaller, sinyal işlemlerini frekans alanında gerçekleştiriyoruz. Sonra sinyali zaman alanına geri çevirmek için ters dönüşüm uyguluyoruz. Hepsinde böyle bu. Bu Z dönüşümünde de geçerli. Z dönüşümü ayrık zamanlı Fourier dönüşümünün genelleştirilmiş bir türü olduğuna göre Fourier dönüşümünün tanımından başlayarak ters Z dönüşümünü bu şekilde ifade edebiliriz. Bu ifadenin ters Fourier dönüşümünü alırsak da xn r üzeri eksi n'i ifade edebiliriz. İki tarafı da R üzeri n ile çarparsak ve z eşittir R E üzeri j omega dönüşümünü uygularsak kapalı integral formunda xn'i elde edebiliriz. Bu ifadenin ters z dönüşümünü bulmak için kısmi kesirlerle açılım yöntemi uygulanır. Bütün ifadeler birbirinden bağımsız kesirler olarak ifade edildikten sonra z dönüşümü tablosu kullanılarak dönüşüm tamamlanır. Sağ tarafta en çok kullanılan dönüşüm ifadelerinin yer aldığı tabloyu görebilirsiniz. Mesela üç nokta dört örneğine bakalım. Bu sinyalin zaman alanındaki karşılığını bulmak istiyoruz. Yani ters z dönüşümü yapmak istiyoruz. beş z eksi yedi bölü z kare eksi üç z artı ikiyi e, kısmi kesirli yöntemiyle a bölü z eksi iki artı b bölü z eksi bire ayırabiliriz. Alttaki e, z kare eksi üç z artı iki teriminin z eksi iki çarpı z eksi bir olmasından ötürü. Sonra e, paydaları eşitleyerek a'yı z eksi bir ile b'yi z eksi iki ile çarpıyoruz. E, ve A Z eksi A, B Z eksi iki B bölü z kare eksi üç z artı iki ifade ediyoruz. Bu bizim x z tanımımıza eşit. Yani beş z eksi yedi, z kare eksi üç z artı iki. A Z eksi A artı B Z eksi iki B'yi beş z eksi yediye eşitleyerek A ve B değerlerini çıkarıyoruz. Demek ki A iki, B üç çıktığı durumda bunları da yerlerine koyarsak iki bölü z eksi bir artı üç bölü z eksi iki bulabiliyoruz. Bunun e, dönüşümünü eksi bir ifadesi olduğu için bu bir e, birim basamak değeri şurada görüyorsunuz. E, iki U N artı üç çarpı iki üzeri n U N şu ifadeye de bakarsanız şurada olduğunu görebileceksiniz. Tekrarlanan veya kompleks köklerde kısmi kesir açılımının bu basit açılıma nazaran bazı farklılıkları bulunuyor. E, açıklama kısmına e, bazı soru çözümleri e, eki ekledim. Bu özelliklere ait çözümlere de e, yer verildi o dosyada. E, Z dönüşümünün e, önemli matematiksel özellikleri var. E, bunlardan birincisi lineerlik, yani doğrusallık. Z dönüşümü sinyalin ağırlıklı toplamına uygulanırken aynı ağırlıklarla sonuçların toplamı olarak ifade ediliyor. Bu süperpozisyon prensibini kullanarak sistemin analizi için önemli. Sol kaydırma ve sağ kaydırma değerleri bir sinyal zaman içinde m birim sola kaydırılması Z dönüşümünde Z üzeri m ile çarpılmasını ifade ederken sağ kaydırma bir e, geçmiş değerlerin etkisini içeriyor. Bu işlem gecikmenin sistem üzerindeki etkisini anlamak için kullanılıyor. E, üstel çarpma sinyalin her örneğinin A üzeri n ile çarpılması Z dönüşümünde x z bölü A olarak ifade edilir. Bu özellik sistemlerin Z düzlemindeki hareketlerini analiz etmekte kullanılıyor. E, zaman konvolüsyonu, iki sinyalin zaman domenindeki, zaman alanındaki konvolüsyonu Z dönüşümünde bu sinyallerin çarpımı olarak ifade ediliyor. Bu çok önemli bir özellik. Bu sistem tepkilerinin birleştirilmesi için çok kullanışlı. Toplam özelliği bir sinyalin zaman domenindeki toplamı Z dönüşümünde Z bölü Z eksi bir X Z ile temsil ediliyor. Bu özellik birikimli etkileri analiz etmek için kullanılıyor.
E, n ile çarpma, bir sinyalin her örneğinin n ile çarpılması z dönüşümünde türev alma işlemiyle ifade ediliyor. Bu özellik sinyalin eğilimlerini ve ağırlıklandırmalarını incelemek için kullanılıyor arkadaşlar. Ve e, başlangıç ve son değerler. Başlangıç değeri sinyalin n eşittir sıfır anındaki değeri e, z sonsuza giderken sınırında x z ile hesaplanıyor. Bu sistemin başlangıç durumunu analiz etmek için önemli. Ee, özellikle e, kontrol sistemlerinde başlangıç ve son değeri sıklıkla kullanıyoruz. Son değerde sinyalin e, en sonsuza giderken e, sınır değerindeki değerini e, z bire giderken diye bakıyoruz. Birim çembere aklınıza getirin. Başlangıç değeri birim çember e, sıfır ve bir ile tanımlı z düzleminde bir e, çemberde. E, başlangıç değeri n eşittir sıfır anındaki değeri z sonsuza giderken son değer, yani n sonsuza giderkenki değeri ise z bir sınırına, z bir sonsuz, z bire giderken sınırına bakarak belirleniyor. Bu sistemin uzun vadeli e, davranış, yani kararlı hal davranışını e, analiz etmekte e, oldukça sıklıkla kullanılan bir yöntem. E, Z dönüşümüyle ilgili problemlere, e, bunların çözümlerine ekteki dosyadan ulaşabilirsiniz. Z dönüşümüyle ilgili konuşacaklarımız bu kadar arkadaşlar. E, Bir sonraki bölümde filtre tasarımından bahsedeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.